Burkon olarak 22 yıldır tıp kongreleri düzenliyoruz. Bu kongrelerin içerisinde Uludağ kongreleri ayrı bir önem arz ediyor. 2000'li yıllarda Uludağ'da 2-3 tane anabilim dalı kongre düzenlerken yine bizim de Uludağ Üniversitesi'nin anabilim dalları ve Bursa'daki tıp dernekleri ve ulusal bazdaki derneklerle de işbirliği içerisinde her sene artan bir şekilde kongreler düzenlemeye başladık. İlk yıllarda, 2000'li yıllarda 2-3 tane olan kongre sayısı şu anda yaklaşık 12 kongreye çıktı. Bu kongrelerin bazılarını 2 yılda bir yapıyoruz, bazılarını her yıl yapıyoruz. Ve dolayısıyla 22 yıldır Uludağ, Bursa'ya her yıl 3-4 bin kişi kongre katılımcısı getirmekten mutluyuz. Bu kongrelerin hem turizme hem Bursa ekonomisine hem de bilime çok katkıları var. Çünkü burada uluslararası konuşmacılar geliyor, yurt dışından konuşmacılar geliyor. Ulusal bazda konunun en uzman doktorları geliyor ve bilgi alışverişi yapıyorlar. Tıp alanında bilgi alışverişine ihtiyaç çok fazla. Çünkü tıp alanının gazete, televizyon reklamı yok. Ancak bu şekilde kongrelerle bilgi alışverişi yapılıyor. İlaç firmalarına yine hekimlerle bir arada olma ve tanıtım yapma fırsatı sağlıyor. Dolayısıyla her bakımdan faydalı, ekonomiye, bilime, turizme faydalı bir iş yapmaktan da mutluyuz. Bu kongrelerde sabahtan akşama kadar oturumlar oluyor. Yani çok yoğun bilimsel oturumlar oluyor. Şu anda da burada şu anda 3 salonda aynı anda toplantılar var. Ve bu toplantılarda da bilgi alışverişleri gerçekleşiyor. Bu toplantılarda çıkan sonuçlar bir kitapçık haline getirilip web sayfasında da paylaşıyoruz. Salonlar dolu. Uludağ'da yapmamızın bir nedeni de burada tam pansiyon olması. Sabah, öğle, akşam yemeklerin, kafe breaklerin fiyata dahil olduğu için aynı zamanda da ekonomik oluyor. Hani bazen şöyle zannediliyor, bu kongrelerde tatil ön plana çıkıyor vesaire gibi. Tabii ki bir sosyal ortam var ama işin %80'i tamamen bilimsel ve toplantı ağırlıklı. Hem de ekonomik olması nedeniyle de Uludağ'da düzenliyoruz bu toplantıları sezon dışında. Hem de buradaki tesisler de atıl kalmamış oluyor Mart ayı gibi düşük bir sezonda. Dolayısıyla bu anlamda bir katkı fayda sağlıyoruz. Burkon olarak da yine 22 yıllık bir firmayız. Çok deneyimli personelimiz var.
Geniş bir kadromuz var. Aynı anda 3 tane kongrede yapabilecek 3 ayrı ekibimiz var. Gerek ekibimizin deneyimi, gerekse ekipmanlarımız, kendi kayıt masalarımız, teknik ekipmanlarımız, yönlendirmelerimiz tamamen kendi ekipmanlarımızla yapıyoruz. Bunlar da birleşince hem ekonomik hem kaliteli organizasyonlar çıkıyor. Bu kongrelerde çok kapsamlı işler var. Türkiye'nin dört bir yanından ulaşımlarını sağlıyoruz katılımcıların. Tüm konaklama rezervasyonları yapıyoruz. Bu toplantı salonlarının organizasyonu, karşılamalar, bilimsel program organizasyonu. Aynı zamanda burada firmalar bir stand alanı oluşturuyor. Bu stand alanlarının oluşturulması sağlanıyor. Bu kongrenin finansal riskine de şirket olarak biz giriyoruz. Çünkü bu kongreler hani işi yapıp bir yere fatura edilen işler değil. Biz bir ürün hazırlıyoruz, bunu ilan ediyoruz. Kayıt ücreti, konaklama ücreti ve sponsorluk ücretleri ilan ediyoruz. Ve katılım olursa ancak bu kongreler kendini kurtarıyor. Katılım olmazsa kurtarmıyor. Dolayısıyla hem uygun fiyatlı yapmamız lazım ki çünkü bir yere bir fatura etmiyoruz. Uygun fiyat olursa katılım yüksek oluyor veya sponsor bulursak katılım yüksek oluyor. Bu anlamda hem finansal tarafı hem bir yıl önceden planlanması hem de kapsamlı iş programı olarak bir proje yönetiyoruz. Ben buradan da bu kongrelerin düzenlenmesinde katkı koyan tüm düzenleme kurulu hocalarıma, kongre başkanlarıma, üniversite rektörlüğümüze, dekanlığımıza, tüm derneklerimize çok teşekkür ediyorum. Yine bu kongrelerde bize ev sahibi olan güzel hizmetler veren otel yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Burada tedarikçilerimize, katılımcılara katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Özverili personelimize ve tüm tedarikçilere çok teşekkür ediyorum. Ayrıca siz basın mensuplarına da halkı bilgilendirdiği için çok teşekkür ediyorum. Çünkü buradaki bilimsel süzgeçten geçen doğru bilgiler var burada ve halkımız için çok kıymetli oturumlar gerçekleşiyor. Buradaki halkı ilgilendiren konuların da duyurulması konusunda katkılarınız dolayısıyla size de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.